Meryem'in Meryem çocuğunu size teslim etti. Bir buçuk yaşındaki çocuğunu siz götürdünüz, onu karakola teslim ettiniz ve sonra da babayı aradınız, doğru mu?
Evet. Ee, hayır. Önce babayı aradım. Dedim ki e, bakın çocuğun torununuz burada dedim, gelin alın dedim. Yok dedi, ben almıyorum dedi. Dedi nereden aldıysan geri oraya bırak dedi. Ben de çocuk küçüktü daha, acıdım çocuğa. Ben de git götürdüm valilerin yanına. Orada karakolu beraber aradık. Polis arkadaşlar geldi. Ben beraber gittik karakola. Benimle çocuğu aldılar, karakola götürdüler. Gece on ikiye kadar beni de tuttular zaten. İfademi falan aldılar işte. Nereden aldın, ne yaptın? Dedim ha, her şeyi anlattım zaten. Çocuğu aldılar. Çocuk yurduna bıraktılar. Beni de serbest bıraktılar yani.
Şimdi dedenin dede öyle bir adam değil aslında, çocuk torunlarına düşkün.
Ama dede bak ben dedeye, dedeye söyledim. Dedim bak dede dedim. Bak torunum burada dedim, gel al torununu. Dedi ben almıyorum. Dedi nereden aldıysan oraya bırak.
Şimdi
Bakın hatta şeyde o valilere de valilerin yanında da beraber aradık dedesini. Dedik ki bak dede torunum burada gel al dedik. Dedi hayır ben almıyorum dedi. Bana ne dedi.
ben şöyle e, anladım olayı. Yani dede bir inanmadı, iki e, e, kızını bulmak için e, hani böyle bir yol seçti.
Buyurun.
Yoksa dede öyle bir adam değil, gidiyor önce yuvadan falan alıyor.
Ama e, ama abla neden inanmasın ki? Yani bana bana inanmadı. Diğer arkadaşlara da mı inanmadı? Orada valelerin yanına gittim. Restoran yanında. Valiler arkadaş aradı. Onlar da
Nereden bilsin?
Ama yani tanımadığı
konuştu.
Kimsiniz, nesiniz, nereden bilsin?
insanlara niye inansın canım? Yani orada bir sıkıntı yok. Dedede bir problem yok. Daha önce adam yuvadan almış beş tane çocuğu. Şu anda da zaten yanlarında. Orada dedeyi anlamaya çalışıyorum. Dede diyor ki ben inanmıyor bir kere. Çünkü bir sürü bir kadın telefon ediyor, ben Tuğba diyor. Kızın benim yanımda diyor. Kızın sığınma evinde diyor filan. Saçma sapan telefonlar geldiği için inanmıyor. Peki
Tabii ki yani tabii ki de inanmayabilir. Yani çünkü e, adam artık güvenemiyor kimseye. O kadar kızın başına çok şey gelmiş ki. Tuğba, Tuğba diyen e, kız o kadar çok şey getirmiş ki başına.
sen bu Tuğba'yı tanıyorsun anladığım kadarıyla.
Ben hayır ben Tuğba'yı tanımıyorum. Asla tanımam. Tanımıyorum.
Tanışmadın hiç.
Valla sesiniz titredi, bence tanıyorsun.
Yok.
Peki e, dün röportajda diyorsun ki ben Meryem'le parkta tanıştım, bana göz etti falan filan diyorsun. Nasıl oldu bu?
Parkta değil. Parkta değil abla.
Nerede işte. Nasıl oldu bir anlatır mısın?
Evet.
Tek başına mı oturuyordu Meryem? Yanında kimse yok muydu?
Yok. Hiç kimse yoktu.
Ne yapıyordu orada? Çay mı içiyordu?
O da gel, geldi oturdu. Çay, iç, çay istedi. Çay içti. Ben de tek başımaydım. Oturuyordum. Poğaça çay ediyordum. İşte çay içiyordum. Baktım oturuyordu orada. Bak, baktı baktı. Ben de şey yaptım işte, tanıştık oradan beraber.
Yanına gider tanışır mısınız siz?
Ama abla ben ben konuşmam. Baktım bakıyor bana. Bakıp bakıp duruyor. Ne yapayım?
E baksın belki akıldan e, sıkıntısı var. Nasıl güvenip yanına gidiyorsunuz?
Abla, abla ben, ben söyledim. Dedim var mı sıkıntın yok dedi.
Her bakana gider misiniz yani?
Bir şey söylemedi. Söylemedi.
Nasıldı hali tavrı? Yani böyle üz, üzgün, durgun, düşünceli nasıl bir hali vardı?
Yani, yani hali falan nasıldı? Hiç, hiç, hayır, hiç düşünceli falan değildi. Yani gülüyordu, şey yapıyordu.
Sana mı gülüyordu?
Evet.
Sonra sen mi onun yanına gittin, o mu senin yanına geldi oturdu?
Ben kalktım şeye gittim. Ee, hemen yukarıda A T M'ler vardı. A T M'lerin oradaki parkta oturdum.
Evet.
O da geldi. Oradan sonra orada konuştuk yani.
O senin peşinden geldi.
Ben evet.
Ne anlattı sana?
E demin tanıştık dedi.
Peki ilk tanıştınız, isimlerinizi söylediniz birbirinize. Sonra ne anlattı sana?
Evet. Ondan sonra dedim dedim evli misin, bekar mısın? Dedi bekarım dedi. Sonradan e, günün ertesi günü bana diyor ki ben evliyim dedi. Dedi benim beş tane çocuğum var. E dedim e, şimdi niye ayrısın dedim. Dedi ya ben sevmiyorum dedi. Git yanlarına gitmek istemiyorum dedi. Onun için ben ayrı kalıyorum dedi.
Sen ne yaptın peki, evli ve beş çocuklu bir kadınla arkadaş olduğunu anlayınca ne yaptın?
Yani ev, ben ne yaptım tabii ki yani e, şey oldum. Bir anda böyle e, bir duruldum yani. Şoka girdim ben de. Dedim sen önceden bana niye, niye demiyorsun ki evliyim?
Sonra
Dedim git annenin babanın yanına. Dedi annem babam dedi. Onların yanına gitsem dedi beni tekrar kocamın yanına gönderiyorlar. Kocam beni dövüyor dedi. Dedi ben yanlarına gitmek istemiyorum yani.
ertesi gün bunu konuştunuz. Sonra e, gitti o senin yanından.
Evet gitti, ondan sonra görmedim yani.
Ama telefonlarınızı alıp verdiniz birbirinize.
Zaten efendim?
Telefonlarınızı birbirinize verdiniz.
Evet telefon verdi, e, numarasını verdi. Ben de numaramı verdim zaten. Ondan sonra birkaç gün mesajlaştık, bir haftaya yakın.
Sormadın mı sen nerede kalıyorsun diye ona?
Ben mi?
Evet.
Evet sordum. E, dedim sen nerede kalıyorsun? Dedi ben arkadaşımla kalıyorum. Ben sadece bir gece beraber kaldım. Ondan sonra yüzünü falan hiç görmedim yani.
Peki
Emin olun ki, yemin ediyorum.
E, bebeği nasıl aldınız yüzü görmedi?
sonra tekrar hocam. Şimdi bir hafta hiç görmüyor yüzünü. Telefonla mesajlaşıyorlar. Sonra çocuğu verme gününe geliyoruz. O nasıl oldu onu anlat bakalım.
Ondan sonra oluyordu. E, ben şeydeydim. Ben sahil kenarında oturuyordum. Beni aradı. E, Kenan neredesin diye. Dedim valla ben sahil kenarında oturuyorum dedim. E, Dedim hayır. Dedi gelir misin? Dedi gel de. Ben buradayım dedi. Tamam dedim, bekle geliyorum. Gittim. Köfteci var hemen orada zaten. Çekim yaptığımız yerde köfteci vardı. Gittim köfteci yanından e, mesaj attı bana. Dedi gel. Dedi karşıdaki arabayı görüyor musun? Gör, görüyorum dedi. Dedi onun yanından doğru yavaş yavaş gel dedi. Hemen gittim zaten, birkaç adım kaldı, baktım arabayı gazladı gitti. Şu, gazladı gitti, baktım yanında hemen bir çocuk vardı. Çocuk da küçücük çocuktu zaten, ağlıyordu, şey yapıyordu. Çocuk yani konuşamıyordu da yani.
Meryem'in Mer, Meryem Meryem o arabadan mı indi?
Çocuk öyle bir şeydi ki. Efendim?
Meryem o arabadan mı indi?
Arabadan inmedi. Sadece kapıyı açtı ve çocuğu bırakıp kaçıp gitmiş.
Çocuğu öyle bıraktı sokakta. Arabadan indirdi.
Efendim?
Sen yanına yaklaşıyordun zaten arabanın.
Evet evet yanına yaklaşıyorum.
Sonra araba bastı gitti.
Yani direkt araba çalışır, motoru çalışır haldeydi zaten.
Sonra sen bu ne olduğunu anlamadan bir çocukla kaldın orada.
Evet, ne, ne olduğunu hiçbir şey anlamadım. Çocukla beraber kaldım yani. Ben de şoka girdim biliyor musun? Yani böyle bir şey oldum ben. Dedim şimdi, ben şimdi bu çocuğu ne yapacağım dedim. Baktım sonra ayrı numaradan bana mesaj attı. Babamın numarası, ara gelip alacak çocuğu diye. Ben babasını aradım. Dedim dayı bak hal mesele böyle dedim. Ben bu parkta oturuyorum. Dedim gel çocuğum burada, gel al dedim.
O arabanın plakasını alabildin mi?
Plakayı maalesef alamadım yani.
Peki arabada kaç kişi vardı biliyor musun?
Vallahi sadece şoförü gördüm. Bir de Meryem, e, Meryem içindeydi yani. Başka kimse yoktu.
Mer- Meryem önde şoförün yanında mı oturuyordu?
Hayır, arka koltuktaydı.
Arkada çocuğuyla demek oturuyordu.
Yani çünkü çünkü arka kapı açıldı. Çocuk oradan indi yani. Ben görmedim artık. Yani belki başka biri çocuğu indirdi yani. Meryem, bilmiyorum. Tam olarak görmedim.
Çocuk ağlıyor muydu?
Ağlıyordu evet.
Bir şey var mıydı çocuğun elinde, torba, üstü, başı bir şeyi?
Vallahi çocuğun e, bir pijaması vardı, bir de bir montu vardı üstünde.
Pijamayla bıraktı çocuğu.
Evet.
Saat kaç civarıydı?
Ay ayaklarında ayaklarında bile tellik bile yoktu. Ayakkabı bile yoktu. Ayakları çıplaktı çocuğun.
Yalan söylüyor.
Öf. Saat
Yemin ediyorum, yemin ediyorum ayağın çocuğun ayağında bile ayakkabı bile yoktu.
ya normal düşünemiyor canım. Yani bu buna normal bir insan gözüyle bakamıyoruz hocam.
Evet, bence de.
Bu yok bu yani lohusalık psikozuna kapıldı ama beyefendinin de şöyle bir şey çıktı ağzından.
Çok ciddi desteğe ihtiyacı var onun tedaviye.
Ee, size haber veriyor işte araba şurada gel falan diye, siz de geliyorum abla dedim dediniz. Ya Meryem'e niye abla diyeceksiniz? Başka birisi dedi size orada gel diye.
Abla mı de- dedin sen Meryem'e?
Demin ağzından abla lafı çıktı.
Duyuyor musun bizi?
Efendim?
Sen Meryem seni arayıp da arabanın oraya doğru gel deyince geliyorum abla mı dedin?
Pardon kes. Tamam.
Ne oldu? Kesildi. Bulunduğu yerde herhalde problem var.
Sürücü erkek mi kadın mı? Onu da soralım.
Erkek dedi.
Erkek mi dedi? Anlayamadım ben orayı.
Erkek dedi. E, duyuyor musun bizi? Duymuyor. Tekrar bağlayalım.